İstanbul'da yüz binler bu akşam ilk orucu belediyelerin iftar çadırlarında bozacak. Beylikdüzü'ndeki bu hummalı çalışmanın sebebi işte bu. Akşama tam on bin kişi için iftar yemeği hazırlanıyor. İşleri zor, oruçlu oruçlu bu kadar çalışmak yoruyor ama her birini ayakta tutan maneviyat.
Ortamımız sıcak ama o manevi atmosfer aklımıza geldikçe akşam o yiyecek işler gözümüzün önüne geliyor. O bize inan bambaşka haz veriyor.
Belediye bu yıl işi tamamen profesyonel yemek firmalarına bıraktı. Sabahın erkeninde başladı iftar heyecanı. otuz beş kiloluk yemek pişirebilen devasa tencerelerde tonlarca ezogelin çorbası kaynadı. Eti bol tas kebabı ilk iftarın ana yemeğiydi. Ve tabii ki tereyağlı pirinç pilavı.
Yapı olabilir ya da dibi tutabilir. Yani yapımı ne kadar kolay gözükse de kıvamını tutturmak oldukça zordur pilavın. Ustam, ya lapa olursa on bin kişilik pilav?
Lapa olmaz çünkü onun gereken özen gösteriyoruz. Yıkamasına, pirincin kalitesine maksimum özen gösteriyoruz. O yüzden lapa olması mümkün değil.
Pişirilen yemekler karınca gibi çalışan yemek firması işçileri tarafından tek tek tencerelere kondu, streç folyoyla sıkıca sarıldı. Ve servis minibüsleriyle yola çıktı. Yemek pişirmeye gücü olmayanların evlerine yemek bıraktı görevliler. Yedi ayrı noktada kurulan iftar çadırlarında izdihamı önlemek için farklı bir metot geliştirildi bu yıl.
Bu kez uzun iftar kuyrukları olmayacak. Kimse orucunu açmak için sırada beklemek zorunda kalmayacak. otuz kişilik bir ekip tarafından servisler masalara getirilecek.
yirmi dakika içerisinde asla kuyruk olmaksızın vatandaşlarımız rahatlıkla iftarlarını edebiliyorlar.
Mutfakta yemekler hazırlandı. İftar alanındaysa sofralar kuruldu. Bu akşam burada orucunu açacak konuklara yemekler porselen tabaklarda ikram edilecek. Yemeğin sonunda ise Türk tatlılarının en lezzetlilerinden baklava ikram edilecek konuklara. Şimdi herkes iftar vaktine orucunu açmayı bekliyor.